Ben Süper Lig'e katıldım ama bayağı kastım. Kastım ne ya? Yükselttim yani levellerimi. Solda kasıyorum. Hemen takımda da şunun ismini bilen, şurada elektrik işareti var. Onu bilen yorumlara yazsın. Onu ben hiç bilmiyorum yani.
Biliyor muyum?
Şimdi arkadaşlar bu video beş kişi beş like gelirse çok güzel bir video gelecek. Kışkırtma videosu. Belki de çok komik olabilir. Arkadaşım söyledi bunu bana. Gel kışkırtma videosu çekelim diye. Bu videoya beş kişi beğenirse çok güzel bir video gelecek.
Kaç kişi çekmiş? Kışkırtıyor.
Yani çok güzel yani. Hadi başlayalım bakalım. İnşallah zor gelmez. Allah'ım vagon çılgını yarabbim. Allah.
Adamın
Takım lideri ben olamadım. Uf.
Kaç
Arkadaşlar kesin burada ya Stu ya da Byron oynanır. Çünkü burada başka oynanacak karakter yok. Adam Leon'u tiki yaptı bizimkiler. Şimdi bu Stu oynanır ben de. Şimdi adamlara hangi karakter seçecek ona göre. Poco seçti. Abi Poco seçtiyse ben burada o zaman Stu oynarım. Bizim adam zaten Jesse seçti. Aa, Bibi seçti. Ana Sprout seçti ya. Bu adamlar acaba Bropez almış birisi. Şurada ortada Sprout'u seçen. Arkadaş burada Piper oynanır mı? Başkan. Adamın ismi neydi ben bilmiyorum ki. Arkadaşlar inşallah yenilmeyiz. Yenilirsek düşüyor çünkü bayağı yani biliyorsunuzdur. dört bin beş yüz kupa olan, yüksek olanlar bilir. Ben on beş binim. Kolay da gelmedik buralara. Yine bayağı şey. Bana senin oynayacağın oyun. Arkadaş biz Sprout'u seçsek var ya.
Ya.
Vallahi olmaz, billahi olmaz. Piper alırsın.
Ben
<laughs> Oha. Oha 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 yavaş. Yavaş, acelen yok. Acelen yok.
Ulan bir şey çarpmaz. Arkadaş. Arkadaşım bak. Yok hadi ya, böyle işin ben. Eksileceğiz. Uy. Ne oldu? Abi oyun takıldı. Allah akıl fikir versin. Vallahi billahi versin. Arkadaşlar sesim gitmemesi için şu an mikrofonu tutmuyorum. Tutarsam ses gidiyor, o yüzden ben sizin oynayacağınız oyunun.
Yedi.
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bak iki hafta oldu. İki hafta herkes çok video atar. Ben atamıyorum. Hafta sonuna geldi yani, hafta sonu doğru ya, yasak kaldı. Yok abi ya. Bu birbirden şey olmaz. Arkadaşlar bir on beş yapın ya. Kolay. Abone olmak zor mu?
Abone olunca bir şey olmuyor.
Bildirimleri açmak zor mu? Yani. Kardeş size hayırdır?